Merhaba saygıdeğer hacı adayımız. Hac için kesin kayıt hakkı elde ettiniz. Bu aşamada hacca gitmek istediğiniz organizasyon tercihinin yapılması gerekmektedir. Hac organizasyonu tercihinizi Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonu veya Acente organizasyonundan birini seçerek yapınız. Hacca gitmek istediğiniz organizasyon tercihinizi yaptıktan sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okuyarak kabul ediyorum alanını işaretleyiniz ve kaydet butonunu tıklayarak işleminizi tamamlayınız. Yazdır butonuna basarak hac organizasyon tercihinize ait belgenin çıktısını alabilirsiniz.